Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya hayran nasirin. Masum Vanlıoğlu hocamızın kayınvalidesine rahmet eyle. Ahmet Vanlıoğlu hocamıza ve bu aileden ahirete irtihal eden, intikal eden bütün ölmüşlerimizin ruhlarına okunan Kur'anları hediye eyliyoruz, hatm-ı şerifleri hediye eyliyoruz. Onların günahlarını affeyle, makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Bu ailenin geride kalan yakınlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından teşrif eden, ikindi namazına cemaate iştirak eden aziz cemaatimizin de bütün ölmüşlerine, bütün ölmüşlerimize rahmet eyle. Ya İlahel Alemin ve ya Hayrın Nazirin. Annemizin mekanını, makamını cennet eyle. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e komşu eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında cümlemizi, cümle ölmüşlerimizi haşr-ı cem eyle. Dualarımızı kabul eyle. El Fatiha.
Şimdi hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya uydum hazır olan imama.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem El mer'u ma'a men ehabbe. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, Allahu Zülcelal'in iki güzel kulunu yolcu etmek üzere buraya toplanan çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Mevla Teala bugün iki güzel kulunu bu musallada birleştirdi. Biri dini uğruna, canı uğruna hicret ederek bizim topraklarımıza gelen muhacir bir kardeşimiz.
Diğeri de ömrünü Allahu Zülcelal'in kitabına ve o kitaba hizmet edenlere hizmet etmeye adamış bir annemiz. Mevla Teala ikisini birlikte yolculuğa çıkarıyor. Birinin yerli, öbürünün yabancı olması yok. Herkes aynı yolculukta, aynı musallada. Sadece ve sadece onları burada birleştiren, sizin gibi güzel cemaate sahip olmalarına vesile olan imanlarıdır. O imana sahip oldukları için ikisi de burada buluştular. Başka türlü bir araya gelmeleri mümkün değildi. Her biri bu hayatı Rabbinin rızasını kazanabilmek için büyük mücadelelerle tamamladı. Bu kardeşimiz ana yurdunu, baba toprağını bıraktı, güvenebildiği bu topraklara geldi ve muhacir oldu. Teyzem Gülsüme Hanım hayatı boyunca buradan yolculuk yapan nice güzel insanlar gibi Mahmud Efendi Hazretlerine, merhum hocamıza mürit oldu, müride oldu ve onun anlattığı ölçülere göre insanların çarşaf giyenlere müzedeki hayalet kara öcü dediği dönemde İstanbul'un en lüks semtlerinde o kıyafetini izzet ve şerefiyle muhafaza etti. O kadar söylenecek söz var ki ne vakit var ne de onu anlatacak dil var. Ama şunu söyleyeyim. Sultan Fatih'in huzurundan yolcu olmak başta Yavuz Sultan Selim Hazretlerine nasip olmuş. O buradan yolcu olmuş. Sonra bizim tanıdığımız bütün güzeller, Ali Haydar Efendi Hazretleri, Mehmet Zahid Kotku Hazretleri ve en son o aradaki nice hocalardan sonra Mahmud Efendi Hazretleri de buradan yolcu olmuş. Bu iki güzel insan buradan yolcu olurken artık bize son bir defa şunu söylüyorlar. Geldiniz, cenazemizi kıldınız, bize bir hüsnü şehadette bulunun, bir helallik verin, bir rızalık verin. Son itibarıyla da halimize bakarak ibret alın. Bu hayat bitecek.
Bu ölümlü hayatta ne hasede, ne öfkeye, ne kıskançlığa, ne nefrete, ne de birbirine düşmanlık yapmaya fırsat kalmamalı. Şimdi bu iki güzel insanla helalleşmek mümkün mü? Değil. Biz haklarımızı helal edebiliriz ama onlar bize cevap veremezler. Ölüm, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu gibi ayağımızdaki takınyanın kayışından daha yakın bize. Çok daha yakın. Allah Celle Celaluhu önce bana, sonra sizlere ibret almayı nasip eylesin. Efendi Hazretlerimizden o bir dervişi olduğu için, bir müridi olduğu için bir cümle ifade edeyim, öylece tamamlayayım. Onlara söylediği şuydu. Rahmetli Zehra halamın çevresinde kenetlenen gencecik kızlardı bunlar. Efendi Hazretlerimin hanımın da yanında. Onlara derdi ki, sizin cihadınız bizimkinden büyüktür. Bu kardeşimiz cihad etti, Suriye'den buraya geldi. Bu hanımefendi teyzeciğim de cihad etti. Hayatı boyunca anlatılan Hazreti Ayşe anneciğimizin tesettürü olan çarşafı yaşadı ve bırakmadı. Şimdi bütün bunlardan sonra bu güzel insanların hali hayatlarındayken Allahu Zülcelal'e iman etmiş, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı baş tacı edinmiş, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i rehber edinmiş, ehli sünnet ölçülerine göre inanan iyi bir mümin ve mümine, bir muvahhid ve muvahhide olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukukunuzu lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Kendilerinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Allah-u Zülcelal sizlere de bizlere de bu musallaya geldiğimiz zaman böyle güzel cemaat, hüsnü şehadette bulunacak dostlar, helallik verecek samimi yarenler ve rızalık verecek arkadaşlar lütfeylesin. İbret alarak buradan ayrılabilmeyi, Rabbimizin rızasına kavuşabilmeyi de nasip eylesin.
Değerli Hazirun, merhum Abdullah Beyefendinin cenazesi Kilyos mezarlığına defnedilecektir. Gelecek olan cemaatimiz için Fevzi Paşa Caddesi'nde otobüs beklemektedir. Merhume Gülsüme annemizin cenazesi Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedilecektir. Definden sonra İsmail Ağa Kur'an kursumuzda hatim programı yapılacaktır. Akşam namazı öncesinde 6.30 gibi hatim programı yapılacaktır. Akşam namazından sonra da evde taziyeler kabul edilecektir inşallah. Rabbim cümlenizden razı olsun. Cümleten başınız sağ olsun. Ruhları için, Allah rızası için.
El Fatiha.